Mürdüm eriğiyle birazdan dakikalar sonrasında yapacağımız acı sos gündemi sallayacak iddia ediyorum.
Hadi bakalım.
Ben onu yerken ağladım.
Evet, gördüm.
Ama mutluluktan ağladım. İlk defa acıyı yerken mutluluktan. Acı demek ki bazen mutlu edebiliyor.
Bu arada şey güzeldir ya hani hem yanarsın hem yersin.
Sen konuş.
Ondan sonra bu da onun gibi bir şey. Demek ki hem acı yanıyorsun hem yiyorsun.
Evet.
Bu arada mürdüm eriğini de ben çok severim. Her yerde severim.
Çok güzel oluyor. Kıymetli izleyenlerim, harika bir hediyeyle geldim. Dakikalar sonrasında bir sürpriz hediyemiz daha olacak.
Maşallah. Yok yok.
Çok kıymetli İbrahim Bey'den görmüş olduğunuz üzere tencere setim, çelik. Al bu tencere setini, yap soslarını mis gibi efendim. Ben hafta sonu yaptım.
Kullan ömürlük.
Hemen ön tarafında üçlü kek kalıbı. Dedim ki beni izleyen, çeyize ihtiyacı olan, yeni ev değiştiren kıymetli izleyicilerime, takipçilerime, tencerelerim eskidi diyenlere şöyle güzel bir çeyiz paketi yapalım efendim.
Döküm.
Ne yapıyorsunuz? Nermin'in Enfes Mutfağı'na gidiyorsunuz. Çok kıymetli sponsor firmalarımızı, Beyaz TV ve bizleri takip ediyorsunuz. Ama bakın yorumlar her iki sayfada olmalı. Hem Beyaz TV'de hem Nermin'in Enfes Mutfağı'nda. Çünkü paslaşıyoruz. Bazen farklı yerden sürpriz yapıp oradan seçiyoruz.
Sürpriz de yapabiliyor.
O yüzden bolca yorum yapın. Birbirinize de göndermeyi unutmayın. Bir kişiye bu set geliyor efendim. Daha ne olsun?
Bir de dörtlü tencere bu Nermin.
Dörtlü tencere, bir de üçlü kek kalıbı. Kek kalıbının tanesi olmuş neredeyse 1000 lira.
Evet. Bir de döküm mis gibi ömürlük vallahi.
Vallahi bilmiyorum artık, orası sizde yani. Bence bugünkü bu harika set kaçmaz. Mürdüm eriğiyle yapılan acı bir sos. Bunları efendim, bu sosu kahvaltıda tüketebilirsiniz. Beş çaylarınızda, makarnalarda, pizzalarda ve özellikle et yemeklerinde. Hani böyle özellikle beni izleyen Urfalılar, Adanalılar varsa onlar böyle acı sossuz sofraya oturmaz.
Vardır kesin.
Etin üstüne bile ekstradan böyle acı sos sıkarlar. Biliyorsunuz bir markanın böyle güzel bir acı sosu var. Onun ayarında ciddi anlamda lezzetlendireceğimiz bir tarif. Ekran başındakiler malzeme listesi: 15 adet mürdüm eriği, 2 adet kırmızı soğan acılı, pardon 5-6 adet kırmızı acı biberimiz var, küçük böyle yeşillerden. 5-6, bir şey söyleyeyim mi? Bu tarif benim tarifim 5-6 adet değil. Yaklaşık 1 kiloya yakın kırmızı acı biberimiz var. 5-6 adet küçük acı biberimiz var. 7 adet domatesimiz var. 3 yemek kaşığı zeytinyağı, 6-7 diş kadar sarımsak, karabiber ve karanfil efendim. Şimdi domates elinizde hangisi varsa bu tarz biberi bir tık fazla, ben hafta sonu takmadım, ellerim çok yandı.
Ha hay ben onu bir de gider yüzüme sürerim müziği.
Ellerim çok yandı. Şimdi burada bir aşamamız, evet gözlerime de sürdüm sonra. Burada bir aşamamız var.
Ah.
Aşağı yukarı biz burada şöyle yarım kilodan yapacağız. Bunları Serpil'e veriyorum. Sadece baş kısımlarını çıkaracak. İçlerini falan çıkarmanıza gerek yok.
Ay buraya da yapmışım ayağım.
İçleriyle birlikte kalsın. Ben burada mürdüm eriğimi Şöyle aşama aşama ilerleyerek sosumu anlatacağım. Dün akşam sosyal medyayı salladı efendim. Şu ana kadar 1 milyona geliyor 24 saat olmadan. İçerisine atıyorum tenceremin. Bütün eriklerimin çekirdeklerini alıp ortadan ikiye bölüp direkt tenceremin içerisine bırakıyorum. Tenceremin içerisine en son göstereceğim. Burada efendim İlk etapta kırmızı soğan, erik ve sarımsak birazcık önden sotelenecek yağıyla. Ciddi anlamda böyle soteleyeceğiz. Bir 10 dakika kadar soteleyeceğiz. Sonra Serpil'in gibi doğruyorsunuz. Çok minik doğramanıza gerek yok. Zaten en son aşamada rondodan geçireceğiz. Ben eldivensiz yapmıştım. Çok yaktı beni gerçekten. Ellerim falan böyle cayır cayır ateşti. Evet. Şöyle çıkartıyoruz. Acı sosu seviyor musun sen Serpil?
Severim. Çok severim.
Ayhan abim de sever.
Evet, o da sever ama ben de çok severim. Bir de böyle tatlı acılar benim çok senin gibi çok hoşuma da gider.
Hı hı. Evet.
Hem yanar ağlarım hem yerim.
Şimdi bana diyecekler ki mürdüm eriği ne alaka? Gerçekten
Biraz alaka, evet. Böyle bir geliyor insana.
çok güzel bir koyuluk veriyor. O acının içine koyduğumuz şeker ilavesini yapmıyorsunuz. Direkt mürdüm eriğinden o şekeri alıyorsunuz zaten. Şimdi tenceremin içerisini de göstereceğim sizlere. Şu eriklerimi ayıkladıktan sonra.
Bunu bizim ekip arkadaşlarımız da çok merak ediyor. Yayına girmeden önce yediler, hatta test ettiler.
Evet.
Acı mı?
Evet.
Bu çili biber diye baktılar.
Bu biber şili biber. Evet. Bir de bu bana hediye geldi aslında. O yüzden hani nasıl değerlendireyim diye düşünürken bu tarifi birazcık farklı hale getirmek istedim. Şu an tenceremin içerisinde görüyorsunuz. Mürdüm eriklerimi sadece ortadan ikiye ayırarak şu an tenceremin içerisine aldım.
Evet.
Sonrasında efendim bunları buradan alıyorum. Bakın o bir tanesini bana bıraktım. Soğanımızı ortadan ikiye bölüyoruz. Gelişi güzel. Bıçak yardımıyla doğruyorsunuz. Bunlar hepsi önden bir sotelenecek. Hazır mevsimi geçmedi. Tam şu an mürdüm eriğini, kırmızı soğanı, domatesi bulabileceğiniz çok harika bir zaman dilimindeyken gelin bugün, hatta sosyal medyada yazmışsınız, bugün pazara gidiyorum. Bakın ekranda da hemen vermek istedim ki sosyal medyada bizi takip edemeyecek olanlar buradan da görsün diye. Hemen bugün pazara gidip alıyorsunuz. Kırmızı soğan doğrandı. Şöyle gösteriyorum. Ve içerisine 4-5 diş sarımsak.
Ki rahatlıkla bunu pazarda bulabilirler.
Kesinlikle zeytinyağımı da ekledim.
Tüm malzemesini.
Yanıyor mu bu?
Ben de yanıyor yanıyor. Biraz nazlanıyor ama yanıyor. Hafta sonu ona ben bir servis çağıracağım.
Tamam.
Hafta sonuna kadar idare etsin bizi.
Şöyle burada malzemeler bir önden kavrulacak.
Ha, bir daha yap.
Üçlü bir malzeme.
Kısmadan. Hı.
Üçlü bir malzeme ekledik. İşte erik, soğan, özellikle kırmızı soğan kullanmanızı istiyorum ve sarımsak. Bunlar burada güzelce sotelenirken ben de şimdi domates doğrayacağım. Bakın şu acı biberlerim de burada. Onu da göstereyim. Acı biberler de doğrandı.
Var mı başka doğranacak bir şey Nermin'cim, bana verebilirsin.
Yesene Muzaffer. Ye ya.
Çok güzel.
Vallahi güzel. Bak ben birazdan bir video göstereceğim.
Herkes de acı sanıyor bunu.
Benim gözümden gelen o güzel lezzeti, ışığı alacaksınız.
Aa, bunu sen yapma.
Ha, Serpil kıyamadı bana, Allah razı olsun canım kardeşim benim.
Yapma. Heh.
İyi ki varsın Serpil.
Ben alıp gideyim onu. Sen de iyi ki varsın tatlım.
Şimdi bakın burada acı biberi Muzaffer yemedi ama Nermin Öztürk yedi. Birazdan göstereceğim o videoyu. Serpil nasıldı o videoda?
Hem ağlıyor hem yiyor.
<laughs> Ama çok güzel. Yani bak biliyor musun ben eskiden yemezdim acı Serpil.
İçine bir Urfalı kaçmış gibi sürekli acı acı deyip duruyorsun.
Neden böyle oldu acaba Serpil?
Yani iyi artık bağışıklık.
Eskiden ben acı yemezdim ya TRT'de falan.
Yani.
Hatta oradaki editör bana zorla pul biber yedirmişti, hatırlıyor musun? Kaşık kaşık isot falan.
Bunu bununla karıştırmamı ister misin?
Evet, karıştırabilirsin. Domatesi de zaten üstüne koyacağım.
Benim doğrayacağım başka bir şey var mı sana?
Şunları da hemen doğrayalım, hazırlayalım.
Kabukları kalıyor mu?
Ha, kalsın. Her şeyiyle efendim, posasıyla birlikte rondodan geçireceğiz. İpeksi bir yapıya sahip olacak. İnanılmaz güzel bir sos. İçerisinde karanfil, karabiber ve tuz oranını dengelememiz gerekiyor. Karanfil inanılmaz bir lezzet veriyor. Varsa birazcık kakule koyabilirsiniz. Benim evimde vardı ama bulamadım. Kakulenin de o içindekini çıtlatırsanız sosa inanılmaz bir aroma veriyor.
Sever misin kakule?
Yani aslında her şeyde değil ama bu tarz soslara çok güzel lezzet katıyor. Şöyle diğer tarifimize geçeceğiz ama şunu şöyle göstermek istiyorum. Bakar mısınız? Duman yükselmeye başladı. Cızırtamaya başladı sosumuzun güzelliği. Dans ediyorlar. Kırmızı soğan, erik ve sarımsak şu an dans ediyor. Efsane bir şekilde harmanlı yanıyor.
Ben şimdi şunları bir yıkayayım. Geliyorum.
Evet bakın. İnanmayacaksınız ama gerçekten tam bir lezzet cümbüşü. Burada efendim tuz, karanfil ve görmüş olduğunuz üzere karabiberimi içerisine ilave ediyorum kavururken. Bunlar da güzelce soğanımla özleşsin. Dakikalar sonrasında artık burada sosumuzun o güzelliğini paylaşacağım. Bak telefonumdan beni göstereceğim. Bu sosu ben hafta sonu denedim. Yani birazcık ağlatıyor. Ağlatarak lezzetlendiriyor. Bak. Bak. Her şey çok güzel başlamıştı. Tadım yapıyordum. Bak. Kıvamı görüyor musunuz? Birazdan sizinle olacak. Şarkı da çok iyi bak. Şu an gözyaşlarımı görün.
Tatmak ister misin Muzaffer? Bu kadar acı ve güzel. Lütfen. Hatırım da mı yok? Tatmalısın Muzaffer. Yiyecek. <laughs> Eli gidiyor geliyor. Hadi neyse sosla ye. Birazdan sosla ye. Şöyle güzelce harmanladık. İçerisine acısını koyduk. Ve biraz daha böyle karıştırıyoruz. Şu an kokular yükseldi. Acıyla buluşma zamanı. Domates, acı biber, yeşil biberi de ekledik. İçerisindeki tohumları bile almadık ki tam Urfalılara, Adanalılara yakışır bir sos. Acıyı seviyorum. Et yemeklerinin yanında olmazsa olmaz.
Acıyı sevmek olur mu Nermin?
Vallahi oluyor Serpil.
Tahmin <laughs> ediyorum.
Serpil bana yazdı yorum. Dedi ki canım çekti.
Evet. Baktım yiyorsun, canım çekti yani.
Şöyle. Bugün yapıyoruz. Ekmeğimiz de var orada 3 dilim.
Hı.
Onunla bandıra bandıra yiyeceğiz Serpil.
Tabii ben diyet yaparken mutlaka evet.
Ama tattıracağım sana.
Şimdi.
İçindeki bu mürdüm eriğin aromasını da hiçbir şeye değişmeyeceksiniz. Bakın çok azıcık su koyuyorum. Fazla değil. Yarım su bardağı kadar suyumu ekliyorum. Ve zaten domatesle sulanacak. Baharatlarıyla da özleştirdik. Kavurduk. Lezzet açığa çıktı. Şöyle birazcık da şimdi acı biberi, şi biberiyle birlikte, şili biberiyle birlikte minik yeşil acı biberler ve domates de vardı. Evet bakın şöyle eriklerle birlikte kırmızı soğanlar dans ediyor. Allah'ım şükürler olsun verdiğin nimetlere. Vallahi şükürler olsun. Bu güzellik yaz mevsimi biterken tam sonbahar ayında hazır sebzeler, meyveler varken koşup alıyorsunuz, bugün yapıyorsunuz. Kışın da sağlıkla, afiyetle tüketeceğiz Allah nasip eder ise. Alt üst bir ayarda pişerken hadi sosu tamamlayalım. Son 5 dakikada. Ekmek vardı ya içeride masanın üstünde. Onları da getirir misiniz? <clears throat> Evet. Şimdi hemen alıyorum sosumu. Ne oldu gene içinden konuşuyorsun içine içine. Anam gibi. Bunu yakından çekmemiz mümkün mü? Rondodan geçirdiğimiz hali.
Ay cam kaba alsak olur mu Nermin'cim onu?
Niye?
Bir tencerem çizilmesin Allah ben.
Yo yo çizmi. Ama ha benimki plastikti.
Tabii.
Bu değil plastik.
Buna aktarıverelim.
Ama birazcık daha kaynatacağız sonra orada.
Tabii geri alırız bunu.
Tamam hadi kıyamadın.
Aktüel kaç oradan.
Bakar mısınız? Bakar mısınız renge? Odur.
Dur spatula ile sıyırırım ben.
Onu tamam sen sıyırırsın, ben başlayayım. Şimdi bakar mısınız? Serpil tenceremize kıyamadı, iyi oldu. Şöyle. Benim evdeki plastik.
Ağız kısmı senin öyle.
Bak.
Benim de gelecek, yenileri gelecek.
Bak.
Aman ya Rabbim.
Bir müsaade etsene. Dur.
Aman ya Rabbim. Sosun kıvamı ortaya çıkmaya başladı. Bir tık daha pişireceğiz. Ekmek geldi mi?
Oh.
Hemen onları da alalım buraya. Bak, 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 bak. Renge bakar mısınız? Rengin güzelliği. İsterseniz tel süzgeçten geçirebilirsiniz.
Şu an bizi duyuyorlar mı?
Heh?
İzleyicilerimiz bizi duyuyor mu?
Duyuyor arada sesimi yükseltince. Oldu mu Serpil Hanım?
Bence gayet iyi duruyor. Şöyle tutayım, gürültü de var ya.
Buyurun.
Ne o?
Şimdi Bismillahirrahmanirrahim gel.
Attırdım.
Bak, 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 bak.
Kaşığım da geldim.
Of, of diyorum, aman ya Rabbim, her şeyde kullan. Ekmeğin üstüne dün gece 1.30'da kalktım, uyumuşum gelir gelmez. 1.30'da kalktım, tost makinemde ekmeğimi 2 dakika kızarttım ve bu şekilde sürüp yedim.
Oh ya.
Acı da olsa seviyoruz işte acıyı. Bak.
Acıyı sevmek oluyor.
Bak, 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 bak. Nasıl bir güzelliktir bu. Hemen oradan alalım ekmeklerimizi de. Hı hı. Ekmekleri kızartalım bence.
Hı.
Güzelce. Aldık ekmekleri. Serpil getirdi. 3 dilimimiz kalmış. Onu biz tavada kızartalım bence. Reklam dönüşü. Bir tanesini Serpil ağlayarak yesin. Bir tanesini ben yiyeyim ağlayarak.
Ben ağlamam, ben acı yerim.
Hiç gözün yaşarmaz mı? Niye benimki yaşarıyor?
Sen yani.
Ay.
Aa, annesinin kuzusu.
Kızdı. Acı biber.
Ama bak.
Kızdı. Kızdı acı.
Buna çok dikkat edin ellerinize.
Buna çok dikkat edin. Vallahi bu yakar. Adamı yakar. Şöyle yapıyoruz efendim.
Ben hemen kızartıyorum ekmeklerimi.
Dönüşte yana yana yiyeceğiz efendim. Sosun lezzetini ve güzelliğini birazdan sizlerle paylaşıyor olacağız. Hiçbir yere ayrılmayın. Çok kısa bir aradan sonra. Hatta burada sürpriz bir hediyem var. Siz yorum yapmaya devam edin. Serpil sürpriz hediyeyi birazdan sizlerle paylaşacak.
Güzel. Seni söylemem.
Neyi?
Evet efendim.
Onu ben yaparım ama senin gibi yapmıyorum. <laughs> Seninki daha farklı.
Güldürme beni, dur. Şimdi acıyı sevmek olur mu? Gel bakalım Serpil Hanım, sana küçük ekmek vereyim.
Yese miydik ki?
Yiyeceğiz. Bu küçüğü senin, büyüğü benim.
Nermin, İtiraf ediyorum bak bir şey söyleyeceğim. Bence yayında yememeliyiz.
Yana yana. Yememeliyiz mi? Yememeliyiz mi? <laughs> Şimdi bak ağlatan sos yapmışız. Bak ekmeği bile kızarttım. Serpil'e biraz bol koyayım. Tut şimdi sen bunu. Ağzın yanmasın, biraz üfle. Şimdi ben de alıyorum. Çok çok acı oldu. Bak ağlayacağız şimdi.
Niye? Yok canım ben ağlamam da.
Emin misin?
Ha. Nermin ateş çıktı buraya kadar. Yok canım. Öyle acı falan değil. Yanlış anlamayın. Güzel olmuş.
Oh. <laughs> Anne değil de.
Sana söyledim.
Sulandı gözlerim, burnun. Şu an böyle dışarı çıkıp bağırarak koşmak geldi içimden. Oh, oh. <coughs> Acı sevenler gerçekten ekrana kilitlenmeli.
Nermin ben Urfalı mıyım? Allah aşkına severim dedim de.
Oh. Ama sevmek oluyor acıyı Serpil. Oh. Oh yandım. Buralarım, dudaklarım böyle şişiyor.
Silikonlu gibi oldu.
Hı hı.
Vallahi dudağım silikonlu gibi oldu.
Oo. <coughs>
Oh helal.
Oh. Oh dudaklarım. Ah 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 yandım.
Ay.
Oh.
Ay ay.
<coughs>
Yeminle Nermin incirin tadına da mı baksaydım acaba?
Oh, çok güzel ama tam Urfalı tarifi.
<laughs> Allah.
Dur kendimize gelirken <laughs> tarifi sayacağım.
Allah ta ta ta.
Babam diyecek ki şimdi niye yedin onu, miden ağrıyacak. <clears throat>
Güzel mi incir? Bak bir.
Tansiyonum çıktı galiba.
Oh, ferahlattı böyle bir incir.
Oh yandı.
Allah yakma ya Rabbim.